Yani bizim bence bir hikaye ihtiyacımız var. Ama Almanlar Endüstri 4.0'ı ortaya attılar. Japonlar toplum 5.0 attı. Ya Türkiye'nin de bir hikayesi olsun ya. Bir motivasyonu olsun. Genellikle biz bu şeylere ya başımıza icat çıkartma. Yani şunu düşünün. Amerika'daki tüm kurgu Amerikan rüyası üzerinedir. Tamamen Amerikan rüyası. Ama Türkiye'de rüya ve hayal, rüya hayalperestlik, acınacak, küçük, hor, ya hayalperestlik yapma bize. Ama Amerika'ya gittiğinizde tamamen hayalperestlik. Bir de şu da var, yani siz bugün bir icat buldunuz. Bizim Türk milletine gidin açıklayın. Ya bu iş olmaz kardeşim. İşte bundan vazgeç. Ya ne yapacaksın? Amerika'da ama böyle değil. Ya tamam, sana buradan bir network, şuradan bilmem network, şunu yapabilirsin, buradan bunu yönlendirebilirsin diye adamlar milyar dolarlık bir sektör ortaya çıkarttı. Bugün Apple'ın kasasında para Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nda yok. Bugün Apple'ın değeri bizim gayri safi milli hasılatın 1,5 katı neredeyse. Yani sadece bir şirketin. Bunlar biraz vizyonlu.